Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'nin en çok sevilen dizilerinden olan Yargı dizisinin on altıncı bölümüyle karşınızdayım. Herkese iyi seyirler. Sevdiği kadın ile mesleği arasında kalan Ilgaz hiç beklemedik bir karar vererek herkesi çok şaşırtmıştır. Kendisine herkesten, kendisinden bile çok inanan Ilgaz'ın çıkmazlarından habersiz olan Ceylin nasıl bir tutum takınacaktır? Oğlunu öldürdüğüne dair tüm delillerinin Ceylin'i gösterdiğine inanan Yekta Tilmen, Ceylin ve etrafı için tüm varını yoğunu ve de arkasındaki adalet ordusunu göreve çağırmıştır. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.